Merhaba arkadaşlar, Tombix Game'le daha beraberiz, ben Mert.
Ben de ebe. Ebe olmuşum lan. <laughs> Sen saklan, ben ebeyim.
Saklamayan ebe. <laughs>
<laughs> Söyleme yerini, ben kendim bulacağım.
Ben nasıl bir şeyim o? Bir şey.
Yok.
Oo bak burada kimse beni bulamaz lan. <laughs> Oha, burada kimse bulamaz.
Ben bulurum. Bulurum.
İsmini görüyorum şu an.
Şimdi
O sen değil misin lan? Pardon, yanlış kişiyi gördüm. Kaç dakika bekleyeceğiz öyle?
baş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. <laughs> Allahu Ekber. Bom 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 bom. Aha. Aha kes. Oha. İki kişiyi kestim. İkisi de bana dağıldılar ama kesemediler.
Böyle malak gibi bekleyecek. <laughs>
O değil de Paris'te patlattılar lan.
Ya bu Ladin tatlısı habire azalıyor. Bir tane kaldı.
Ne? Ne lan?
Hani ne olduğunu gösteriyor ya köşede. Envanterinde.
Kim buldum ya? Hadi gelin.
Böyle bekleyeceğiz ya.
Bir tane şey var, hadi koşun kesin şunları hadi. 240 saniyemiz var hadi. Sizi kesmemiz lazım.
<laughs>
Burada bir like bombası. Aha adam. Aha, <laughs> bunu da kestim. <laughs> Bir like patlaması olursa çok mutlu oluruz biz de.
Aynen. Dün yüklediğimizde 15 like.
Aha adam mı geldi lan? Bakalım. Buralarda kişiler var mı yok. Oğlum hadi bulun lan, 4 tane ebe var anasını satayım. Yapmıyor ya. Tüm ebeleri ben buldum. Ya, tüm ebeleri ben buldum. Aha burada kesin bir adam var ya. Ben biliyorum oğlum. Burada bir adam yoksa ben normal değilim. Aha. Bir kişi daha ebe oldu. <laughs> Sen nereye saklandın lan? <laughs>
<laughs> Ne bileyim bir yere çıktı böyle.
Aha. O adam makro basıyor. Aha bunu da kestim. Aa, za işte za. Za iki kişi kaldı za. Za alın beyler. Alın.
Aa, burada kesin biri var var ya. Nerede la bu adam? Nerede ulan bu adam? Burada biri var mı acaba? Yok, burada biri yok. Oğlum bulun lan, 140 saniyemiz kaldı hadi. Hadi. Ay her tarafı dolaştım ben. 3 kez dolaştım her tarafı ya. Aşağı katları saklandınız herhalde, ben biliyorum sizi. <laughs> Kesin, kesin aşağı katı saklandınız. Banko.
Süre de bitmez ki 2 saat ya.
Bir dakikamız var. Hadi gençler dalın Allah. Oğlum bulun lan. Manyak mısınız ya? Aa, burada biri yoksa ben de. Burada biri yoksa ben de anlamadım. Oha, kesin buraya saklandın ha. Mert kesin buraya saklandın. Abi. Burası var ya tam sak. Aha. Aha. Birini çakıyorlar ama.
<laughs> Ben de ulan. <laughs>
Öldü mü lan?
He.
Kesti. Ben mi kestim?
Yok sen vurdun, canım kaldı, sonra kaçacaktım da ikiniz de önümdeydiniz.
<laughs> Dedim kesin buraya saklandın diye, ben biliyorum seni. <laughs> Hadi 60 tane kaldı. Bir ebe kaldı. Dalın beyler. Hadi dal.
Ben ebe oldum.
Dal dal. Milleti dal. Aa bak buraya hiç girmedik lan. Kesin burada var.
Ama şey bekliyorum orada. Zırhları çıkardım.
Hadi gençler hadi. 50 saniye var, adam kazanacak.
Bok bile çıkar. <laughs>
Güvenemediğimden herhalde. Oo Harun abi. Abi kaç.
Ha, ebe oldum.
Dal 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 dal.
Getir getir.
Oğlum kaç tane Harun abi var burada ya?
Ney kaldı ki, hangi şey?
Bir kişi kaldı işte. Bak her tarafa.
Şu crafting.
Bu Harun abi salak mı? Bayağı habire beni takip ediyor. Benim baktığım yerlere niye bakıyor?
Şu an sizin baktığınız yerin oradayım ama.
Oğlum 17 saniye kaldı. Acil bulmamız lazım şu adamı.
O adam nereye saklandıysa artık.
Oğlum kesin burada adam var ya, bak ben biliyorum. 5 saniye. Kazandık, adam GG yazıyor. Adam kazandı ya.
<laughs> Yapacağınız iş.
Abi,
Neredeymiş lan, çok merak ettim.
Yok gözükmüyor. Slash lobby yap. Saklambaçı bir daha gidelim. Kaçıncı arena? Evet, ikinci bölümden devam ediyoruz. Saklambaçı. <laughs> Sen şey misin?
Aynen.
Bu musun?
Karpuz.
Ha gel, ben de buyum.
Ta kütük.
Gel.
Şu deme, merdivenlerin oraya gidiyorum şu an.
Aynen merdivenin oraya gidiyor.
Tamam, ben benim hemen bulurlar ha.
Oğlum sen karpuzların olduğu bir yer var. Gel oraya bulalım seni.
Ebeler kaç saniye sonra başlıyor bulmaya?
45 saniye sonra.
Ben kılıç geldi.
Kılıç bende de var. Adamı direkt dal böyle. Bak bak burada karpuz var. Gel şuraya. Bak tam buraya.
Neredesin?
Karpuzların olduğu yerde.
Karpuzların ha.
Şurası bak. Tam şuraya gel. Şuraya.
O tam arasına şuraya çok efsane olur ha.
Dur azıcık sağ yap. Ha o.
Aşağıda adam var.
Anasını sat.
Kaç kaç.
Yapacağınız işin ne ya?
Adam vuruyor.
Kaç
Adam of of efsane kaçtım. Of o neydi? Of efsane kaçtım. Of F5 ile kaçtım lan.
kaç kaç.
<laughs> Of abi o neydi?
Biliyorum seni, kaç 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 kaç.
Abi o neydi?
Adam geliyor. Adam geliyor. Aha görmedi beni. <laughs>
Of abi o neydi ya?
Adam geliyor. Adam geliyor.
Abi hayatım kaçış.
Orada adam. Kaç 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 kaç.
Abi hayatımın kaçışını yaptım. O neydi lan? Adam var şurada.
Ya bir kez de
Ha gene kaçtı. <laughs>
kaç kaç kaç. Gel gel.
Abi.
Kaç kaç kaç. Tamam.
Abi o bak burası güzel olabilir. Tam şu köşesi. Uf, abi ama görsem var ya, çok efsane kaçtım ilk başta.
Vallahi göreceğim artık.
Uf, abi neydi o ya?
Sen o eski yerine gittin mi?
Yok, kütüphaneye girdim.
Yerine.
Kaçayım buradan. Aa kırıldı.
Kaç kaç. Karpuz yerine git.
Hayır, karpuzun oradayım ben şu an.
Adam geliyor sana doğru, dikkat et.
Kaçayım mı?
Dur dur orada bekle, o karpuzun yanına git.
Bu sefer başka yere gittim. Karpuzun başka yerinde duruyor.
Tamam. Aha bir kişiyi buldu la adam.
Uf abi o neydi ya? Uf, efsane kaçtım oradan.
Bak adam seni fark ettiği anda kılıçla vurmaya çalışıyor.
Tamam. Kılıç elimde şu an. Balta var elimizde. Uzun ip elimizde.
50. 51, 51, 52, 53. Tamam.
Oha, sesin lag'a girdi lan. Ha tamam. Saklanalım hadi.
Ben saklanıyorum şu an. Abi orada var ya.
Sen nasıl kaçtın çözemedim ki ben. <laughs>
Bak şimdi adam bana vurdu. F'ye bastım, yüzü dönüktü. Kaçtım oradan. Kaçtım hiç F'ye falan basmadım ama görse çok güzel kaçtım. Adam mal oldu. Gelemedi arkamdan sana. Adam geliyor.
Aha oğlum. Evet, saklanıyor tamam. Bizim dışımızda bir kişi daha saklanıyor.
Abi kazanırsam.
Ve kesin bir bulacaklar ha.
Abi buraya baktılar zaten. Buraya bir daha.
Sen neredesin şu anda? Ben senin yanına gelsem aslında adam bizi görse ikimiz keseriz o adamı.
Şey karpuzların olduğu yerin oradayım.
Geleyim mi?
Gel, adam yok şu an. Hepsi aşağıda. Abi katta adam var, kaçayım mı?
Yok.
Geliyor.
Sana vurursa direkt kaç.
Vurayım mı adamı?
Vurma vurma, sakın vurma.
Canım full. Adam geliyor.
Vurma vurma. Sana vur.
Aa, görmedi gerizekalı. <laughs> Mal ya. Abi hadi, aa geliyor.
Adam geliyor. Anasını satayım. Aha. Mert geliyor mu yanına? Yardım et. <laughs> Yardım et, yanına geliyor. <laughs>
He?
Mert yanına geliyorum, yardım et. Geldim yanına, gördün mü?
Gördüm gördüm.
<laughs> Pustum buraya.
Tamam, aşağı biraz daha sol yap.
<laughs> Ananı. Adam geliyor Mert. Vur vur vur.
Ha, shift basıyor, dur.
Vur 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 vur. Adam vur. Vur adama. Vur.
Vurdum vurdum veya vurdum adama.
Abi ya.
Ha, adam beni gene fark etti. <laughs>
Oğlum ben öldürdüm kendimi ya.
Abi adam gene beni fark etti. <laughs> Abi kazanırsa efsane olur ha.
Ay, ben ebe oldum.
Başladın mı aramaya?
Yok daha gelmedi. 40 saniye var ama seni hemen bulacağım. <laughs> Yok yok, daha başlamadım.
Başladın mı aramaya?
Altta yazar zaten spamlandı diye. Ebe olarak. Berek Keremeni.
Ha. Ha, senin ismin.
O 30 saniye kaldı. Oğlum ya orada bir <laughs> 20 saniye kaldı lan. Oğlum biz kaybedeceğiz. Aha. Beyler hadi hadi, 17 saniye var. Kürt müsünüz nesiniz ya? Hadi. Hadi adam nerede? Oğlum neredesin? Sen burada değil miydin? Abi.
Kazanıyor mu ya? Geliyor. Ve <laughs>
<laughs> Abi öyle bir şey yok ya, yemin ediyorum. <laughs>
Abi kazandım ya. <laughs> Neredeydim biliyor musun?
Ha.
Aşağıda ismini gördüm, direkt sola doğru kaçtım.
Tamam hadi dur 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 dur. Üçüncüde devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, 3. parttan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sen crafting table mısın?
Aynen.
Ha bak ben şuyum. Gel takip et beni. Şu.
Tamam. Oğlum hep sen hep aynı gözüküyor lan bende.
Aynen ya.
Crafting burada bir sürü vardı lan.
Oğlum şu aslında en köşeye saklansak bulurlar mı lan? Şuraya.
En köşeye.
Ha buraya bulurlar mı?
Bulurlar. Gel.
Şuraya, sen şuraya saklansın. Bir dakika.
Gene mısırları, ay, karpuzların oraya saklanalım ama.
Oğlum sen çok belli olursun ama karpuzların orada. Lan.
Ne oldu?
Oğlum ebe olarak seçildim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Şaka gibi ya. Ya yemin ederim şaka gibi ya. As hoş geldin kardeş. Yine iki kez ebe olduk ya. Böyle şans mı olur?
Üf, abi bir de 2 saat böyle bekleyeceğiz ya. Aa elim.
Hadi oğlum ya. Ne atacaktır mı? Bir şeyler yazdım da şimdi demiyorum. Adamlar Türkçe bilmiyor ya. Aha. Hadi bakalım. Oğlum bir kişi ben nasıl bulacağım sizi ya? Aa şurada bir kişi gördüm lan sanki. Oo 3 kişi çok az ya. Bir 6-7 kişi olsaydı iyiydi ama.
Oha.
<laughs> Söylemeyin diyor. Herkes sen mi olan söyleyecek. Hadi gençler. Hadi. Aa orada bir kişi gördüm sanki. Nereye saklanıyorsun? Abi ya. Oğlum çok büyük alan ya. Var ya burada da oynarken makro basıyorlar ben sana söyleyeyim. Yeniden makro diyeceğim ama. Oynarken cidden makro basıyorlar.
Abi geçenki fail'dan sonra ben daha proyum ya artık, tamam. <laughs>
Abi neredesiniz ya?
Ay.
Oğlum bu ne?
Babam da bir yere gitti, 2 saat gelmedi, 2 video çıkardı yemin ediyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Ha, bir tane mi çıktı? İki tane nasıl çıktı ya? Aha. Aha. Yeah.
Ya abi ya. Abi oraya bakmıştın. Oraya baktın diye ben de oraya girdim ya.
<laughs> Ay.
Ne yapacağını?
<laughs> Yapacağınız işin yok. Ben de orada fark ettim zaten. Aha. Oğlum burada bir adam yoksa ben de anlam değilim ya.
45 saniye sonra oyun sizi 45 saniye sonra MP atacaktır. Burası eve doğru gitmesi.
Bir kişi kaldı lan. İki kişi bulmamız lazım çok acil.
Abi büyük ya, bulması biraz zor oluyor.
Bayağı büyük ya. Normalde. Aslında daha da büyük olanlar var, gördüm ben de.
Yani güvenemediğimden dolayı ya.
Belirsiz.
Aa, ben de ebe olarak doğdum.
Hemen dal dal dal.
Getir getir. Şey. Aha, şu adam olabilir mi?
Şurada da adam olabilir sanki. Yok. Bunlar nereye saklandı ya? Oğlum 100 saniye kaldı hadi. Aa, bir kişi saklanıyor. Aa, hadi kazanabiliriz bu oyunu. Bir kişi saklanıyor şu anda.
Bakalım. Ben alt katları geziniyorum tekrar.
Bunlara bakıyorum. Her tarafı eşele.
Ok. <laughs>
Burada kesin adam yok. Burada zaten hiç adam.
Burada yok adam. Buradan geçilmiyor. Hayır. Lag girmesin.
Hadi arkadaş ya çıksın. Üst katları full tarıyorum ben şu anda.
Ben alt katlara bakıyorum da. Ha, adamın nasıl bir şekilde olduğunu gösterse de öyle oyunun zevki çıkmaz.
<laughs> Böyle hayatta bir şey olmaz. Çimen oluyor işte. Crafting table oluyor. Karpuz oluyor. Bal kabağı oluyor. Başka oluyor mu? Çimen oluyor.
Senin tahta vardı. O başka birine mi gitti ki acaba? Aha.
Ne oldu? Buldum adamı.
Yok. O hani beni bulduğun yer vardı ya bir tane. Şu an oradayım.
Bir saniyemiz kaldı. Bir de kütüphane şey oluyordu herhalde. Ama burada büyük ihtimal.
Adam kütüphane herhalde ya. Tahminimce.
Oğlum saklananlar alacak diyor. Bir kişi saklanıyor lan. Nasıl bir hevaldir? 20 saniye var. Acil bulmamız lazım.
Lan var ya.
Oğlum adam nereye girdi lan? Her tarafa dolaştık ya.
Ben alt katları dolaşıyorum şu an. <laughs> Dolaştığım yere bir daha geldim şu an.
Ben de. 12 saniye var. Bulmamız lazım. 7 6 5 3 2.
Aa.
Adamlar kazandı ya. Neyse.
Sen hadi bu sefer sen bitir ya, ben yapıyorum.
Sen yap sen. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir saklambaç videosuyla karşınızdaydık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
GG.